Güneşin doğduğu yerde, uzun yolun dönemecinde, beyaz badanalı bir ev, yüzünü denize dönmüş, sırtını dağlara vermiş. İçinde iki aşık yürek beslenmiş. Çam esintilerinden ninniler dinlenmiş. Biri sen, biri ben. Tekneyle her gün balığa gidermiş. Akşam yüreğinde sevgiyle dönermiş. Aşkla bekleyen gülen gözler ona "Hoş geldin." dermiş. Allah onlara iki evlat vermiş. Sağlıkları, huzurları yerindeymiş. Çam esintilerinden ninniler dinlenmiş. Biri sen, biri ben. Bu ev nerede, nasıl bir yermiş? Adı cennet olsa azmış. Atlas'ta yeri bilinmez. Kimseler bu adresi bulamazmış. Aşk masalı renklere bezenmiş. Çerçevenin içerisinde resme gizlenmiş. Çam esintilerinden ninniler dinlenmiş. Biri sen, biri ben.